Sevgili dostlarım, değerli öğrencilerim, sevgili YouTube takipçilerim, uzun zamandır özel bir içerikle karşınıza geçmiyordum ama Türkiye'de yine gündemler peşi sıra devam ediyor. Ders videoların haricinde uzun zaman sonra özel bir gündemle karşınızdayım. Gündemimiz nedir? Gündemimiz hepinizin malumu Öğretmenlik Akademisi. Bundan sonra ne olacak? Süreç nasıl ilerleyecek? Öğrenciler bu duruma karşı nasıl vaziyet alacak? Biraz bu hususta kafa yoralım, beyin jimnastiği geliştirelim. Yaklaşık bir hafta on gündür Türkiye'nin gündeminde olan bu mevzu ile ilgili çok fazla şey konuşuldu. Zannediyorum ki teknik detaylara vakıfsınız ama kafalarda soru işaretleri hala giderilebilmiş değildir. En büyük soru işareti de bundan sonra biz ne yapacağız hocam? Neye göre vaziyet alacağız? Tekrar buna katlanılır mı? Bir yıl bilemedim bir buçuk yıl Öğretmenlik Akademisi adı altında farklı bir şehre gidip orada nasıl düzen kuracağız? Buna uyum sağlayabilecek miyiz? Buna ekonomik güç yetecek mi? Aileysek, çoluk çocuk varsa, eş çalışıyorsa bu aile düzeni nasıl etkileyecek? Gerçekten de burada soru işaretleri var. Yine soru işaretlerinin bir kısmı, hocam gerçekten bu hakkaniyetli olacak mı? Torpil olayı kalkıyor mu? Mülakat kökten kalkmış oluyor mu? Aslında bunlara içimizden gele gele tam manasıyla evet diyemiyoruz. Fakat sondan başlayarak söyleyeyim. Evet, mülakat kalkıyor. Önceki sistem daha belirsizdi. Yani bakanın bile bence tam tanımlayamadığı, ortaya attığı kervan sonra yolda dizilir mantığıyla peşini getirmeyi düşündüğünü fakat kamuoyundan ciddi bir baskı gelince peşini getirmeyip sistemi şu anki öğretmen akademisine evrilttiğini düşünüyorum. Neydi sistem? yüzde elli K P S S'den aldığım puan, yüzde elli de mülakat puanı. Yani bu şu demektir: Türkiye derecesi yapsan dahi elenebilirsin. Kesinlikle vicdansızca bir şeydi. Bence kamuoyu baskısı bunda etkili oldu. Peki yeni sistem ne getiriyor? Yeni sistem diyor ki K P S S puanına göre seni akademiye alacağım. Yani sen branşında kaçıncı olmuşsun? Branş sıralamasına göre alacak. Atıyorum okul öncesinden iki bin kişi alacaksa, kontenjan o kadarsa ilk iki bin kişiyi alıyor. Dolayısıyla sen zaten oraya girdikten sonra yüzde doksan dokuz nokta dokuz atanırsın. Yani seni baştan alırken elemiyor. Orada hakkaniyetli davranıp puan üstünlüğüne göre, sıralama üstünlüğüne göre alıyor. Bu açıdan bence yani bu sistemin tek olumlu görünen tarafı bu. Olumsuz tarafları çok fazla. Fakat ben her zaman şunu savunurum. Genelde millet olarak yeniliklere, değişimlere karşı bir ön yargımız var. Bir bariyer oluşturuyoruz ve kötümser yaklaşıyoruz. Gerçi Türkiye'de bunu destekleyecek çok fazla örnek yaşandı. Yani haksız da değiliz. Ama arkadaşım kendi geleceğin için yine de bir çıkış yolu bulman gerekiyor. Dolayısıyla sen sosyal medyadaki gazlara gelme. Ya bu ne biçimdir, buna gidilmez, yapılmaz, edilmez diye senin hevesini kıran, motivasyonunu düşüren paylaşıma inanma. Ben sana şunu söyleyebilirim. Hem eleştirip hem de ciddi manada asılıp çalışanlar var. Millete gazı verip, milleti yıldırıp, kendisi aradan sıyrılıp akademiye girmek için gününü gün edenler var. Dolayısıyla ben kafandaki soru işaretlerine cevap vermeye çalışacağım. Ama öncelikle yeni sistem nedir, neleri getiriyor? Bazı teknik detaylara bakalım. Birçoğunuz dinlemiştir ama ilk kez duyanlar için de birkaç başlığa değinelim. Öncelikle arkadaşlar yeni Milli Eğitim Akademisi'nde K P S S puan üstünlüğüne göre, sıralama üstünlüğüne göre akademiye giriş yapıyorsunuz. Nasıl oluyor? Mesela Türkçe öğretmenliğinden beş yüz kişi alacaksa, ki inşallah daha çok alır her branştan, Türkiye'de ilk beş yüze giren kişiyi akademiye çağırıyor. Önceki sistem gibi üç katını çağırmıyor. Mülakat yok. Dolayısıyla ilk beş yüze ya da beş yüz diyorum da dua yerine mi geçer bilmiyorum. Dolayısıyla ilk sıralamalarda yer almaya çalışacaksınız. O zaman K P S S'nin önemi kalkıyor mu? Hayır, kesinlikle K P S S'nin önemi bir kez daha artıyor. Bir kat daha artıyor. Sıralamalarınız iyi olması için buna çok iyi çalışacaksınız. Akademiye girdiniz. Zaten akademiye girdikten sonra olayın yüzde doksan dokuzunun hallolacağını düşünüyorum. Yani sizin temel meseleniz şu anda akademiye girmek olmalı. Ondan sonra eleme ihtimali çok zayıf. Zira orada teorik ve uygulamalı sınavlar var. Zaten siz zor bela oraya girmişsiniz. Bence onlardan elenmemek için en yüksek puanları alacaksınızdır. Teorik sınavlar, size orada verilecek derslerin her birinden iki defa sınava gireceksiniz. yüz üzerinden altmış geçme puanı olacak. Başarısız mı oldun? Ek bir sınav hakkı tanınacak. Tekrar başarısız olursan, ki o ihtimali görmüyorum, o zaman akademiden uzaklaştırılacak. Fakat tekrar K P S S puanıyla akademiye girme hakkı tanınacak. Bir diğer puan uygulama puanı. Yani Polis Meslek Yüksekokulu'ndaki o stajlar gibi düşünün. Okullara gideceksin, orada kendi staj öğretmenin, okul müdürün, bunların verdiği bir uygulama puanı olacak. üç tane sınav var. iki sınavın teorik ve uygulama sınavın ortalamasıyla ataman, atama puanı ortaya çıkmış olacak. Burada şunu bilmende fayda var. Uygulama sınavlarının yüzde altmışı, diğerinin ise teorik sınavının ise yüzde kırkı alınacak. Burada temel bilinmesi gereken şeylerden biri, Milli Eğitim Akademisi devamlılığı esas alıyor. Öğretmene en fazla yirmi gün mazeret izni veriyor, çok özel bir sağlık problemi yoksa. Adeta burada şunu diyor. Türkiye'nin eğitim fakültesindeki hocalara resmen diss atıyor. Siz öğretmen yetiştirmeyi beceremiyorsunuz, ben yetiştireceğim diyerek bence çok kötü hissettirecek bir mesaj da veriyor. Dolayısıyla yirmi gün mazeret iznin var, askerlikten muaf tutuluyorsun ve sen akademide eğitim gördüğün süre içerisinde aylık yirmi bir bin ile yirmi üç bin T L arasında maaş alıyorsun. Bugünkü rakamlara göre söylüyorum. Bu da çok eleştirilecek bir şey ve en sonunda da akademiyi başarıyla bitirdikten sonra ataman yapılıyor. üç yıl sözleşmeli çalışıyorsun. Ondan sonra kadroya geçiyorsun. Genel detaylar bu şekilde. Şimdi gelelim kafanızdaki soru işaretlerine. Hocam ya biz bu kadar sıralama elde ettik, bu kadar çalıştık, her şey tam oluyor derken nereden çıktı bu akademi ya? Bir daha bir buçuk iki senemizi buna mı vereceğiz? Arkadaşlar ben size birkaç tane şey söyleyeyim. Ondan sonra siz karar verin. Verecek misiniz, vermeyecek misiniz? Herkesin kendi yaşamı, kendi tercihinizi kendinizde bulunun. Sizler şayet akademiye gitmezseniz, bu defteri burada kapatırsanız alternatifiniz nedir? Bunu bana söyler misiniz? Alternatifiniz varsa ve Milli Eğitim'e geçtiğiniz zaman elde edeceğiniz imkanları elde edecek kadar bir alternatif oluşturabiliyorsan, evet kendini yormayabilirsin.
Farklı bir alana yönelebilirsin. Ama Türkiye ortalamasını ben biliyorum. Genel olarak milletin alternatifi yok. O yüzden bu yolda bu kadar çile çekiyor. Dolayısıyla ben empati yaptım. Emin olun şu videoyu çekmeden önce gün boyu, hatta üç gün boyunca bu videoyu çekmek için, bakın şu on dakikalık on beş dakikalık videoyu çekmek için üç gün kafa patlattım. Ya öyle bir şey söylemem lazım ki hem mantığa uymalı, hem benim vicdan süzgecimden geçmeli, hem beyne vize ettirebilmem gerekir. Dolayısıyla afaki, ütopik konuşmamalıyım. Ben olsam ne yaparım? Empatik yaklaşmaya çalıştım. Şayet başka seçeneğim yoksa ulan artık o ne olmuşsa olmuş diyerek bu şansı ya da bu fırsatı ya da bu karşıma çıkan yeni durumu değerlendiririm. Fırsat da olabilir, şans da olabilir. Hangi açıdan baktığınıza bağlı. Dişimi sıkar buna giderim. Başka alternatif yoksa neden diyorum. Alternatifin ne? A yüz bir'de kasiyer olmak ya da BİM'de kasiyer olmak ya da özel sektörde asgari ücrete çalışmak dışında bir alternatifin yoksa ya da bir statü elde etmediğin için ailen tarafından hor görülüyorsan ya da yıllarca emelini beslediğin idealist öğretmen, ya işin bir de idealizm kısmı var değil mi? Bir insanın hayatına dokunacaksın. Yemin ediyorum, evet biz bu işi artık profesyonel olarak icra etmeye çalışıyoruz ama bir insan hayatına dokunmak kadar haz veren bir şey yok. Sizden gelen mesajlar, yorumlar okuyorum, yolda karşılaşıyorum. Bir insan hayatına dokunmak, yani küçük yaşta çocuğu alacaksın, onun hayatına dokunmuş olacaksın. Şayet bu ideallerin varsa dişini sıkıp bence tekrar bu işi halletmeye bakacaksın. Peki bu işi halletmenin zorlukları neler? yirmi bir bin lira maaş ya da yirmi üç bin çok az. Umarım bu konuda bir iyileştirme olur. Türkiye'nin gerçekleriyle örtüşmüyor. Bu adam şehir değiştirecek. Neticede otuz büyük şehirde yapılması planlanıyor. Yani Türkiye'de seksen bir şehir var. Bayağı bir insan yer değiştirecek. Bekar insanlarda ben çok problem olduğunu düşünmüyorum. Bekar arkadaşlar değişime daha uyumlu, valizini alıp gidecek. Yani küçümsemiyorum tabii bu sıkıntıyı ama hani evlilere göre düşünün, çoluk çocuğu olanlara göre düşünün. Esas zorluk çoluk çocuğu olan ya da bir işte çalışan insanlar için geçerli. Milli Eğitim bunu yaparken bence bunu düşünmedi. Sınava giren herkesi bekar zannetti herhalde. Dolayısıyla bu konuda kamuoyu baskısı olduğu zaman kadın ya da adam neyse Milli Eğitim Akademisi'nde bir şehre giderken eşini oradan mı bırakacak? Eşi bir işte çalışıyorsa işini bırakıp oraya mı gelecek? Peki bu kar mı zarar mı? Bu konuda kamuoyuna baskı yükselirse bence evliler için kolaylaştırıcı bir faktör getirirler diye düşünüyorum. Eski Milli Eğitim Bakanımız vardı, kulakları çınlasın, Nimet Çubukçu. Bu durumlara çok hassas bir kadındı. Eş durumu, aile düzeni bozulmasın diye çok kolaylaştırıcı tedbirler almıştı. Yine aynı hükümetin bakanı. Bence bu konuda da bir iyileştirme gelir. O yüzden daha başta enseyi karartma, köprünün yolunu kapatma derim. Hiç belli olmaz. Bakarsın uzaktan eğitim gibi bir fırsat sunar. Ailesi olanlara, yerleşik düzeni olanlara, çoluk çocuğu belli bir okula gidene, çoluk çocuğun okulu da var. Yani düşündüğün zaman bence Milli Eğitim bunları düşünmeden adım attı arkadaşlar. Ya da bir işte çalışıyor ya da bir yerde memur. Memurlar tekrar sınava girebiliyor biliyorsunuz. Yani bu insan memuriyeti bırakıp oraya mı gidecek? Bu Sorulara cevap gelecektir ve iyileştirici şeyler yapılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye zaten bıçak sırtında gidiyor. E seçimleri kaybetme durumu da söz konusu. E, Türkiye'de seçimler de bitmiyor. Böyle kamuoyunun tepkisini çekecek radikal, marjinal yöntemlere başvurmayacaklardır. Bu konuda iyileştirmeler olacağını düşünüyorum. Bakın ne yapıyorum? Kafanızdaki soru işaretlerine cevap vermeye çalışıyorum. Peki iki yıl dişini sıktın. Yani akademi ben iki yıl gibi düşünüyorum. Mezun olduktan sonra sınava girdin. Artı iki yıl. iki yılla sürmeyebilir bu arada. bir ile bir buçuk yıl sürebilir. Bir buçuk yıl daha dişini sıktın. Ne elde edeceksin? Akademiye girdin ve atandın. Öğretmen olarak atanırsan bakın şunları elde ediyorsun. Günümüz koşullarıyla karşılaştırın derim. Atandığın zaman kırk beş bin ile elli bin T L arasında bir maaşla başlıyorsun bugünkü koşullara göre. Özel sektörde çalıştığın zaman bu maaşı alabilir misin? Bunun cevabını siz verin yorumlara. Artı milli eğitimde öğretmen olanların tatil günlerini biliyorsunuz. Eğri oturup doğru konuşalım. Gerçekten tatil açısından en avantajlı meslek grubudur. Kasım tatili var, ara tatil, Şubat tatili var, Nisan tatili var, bir de yaz tatili var. Bir de okula gittiğin zaman sabahtan akşama kadar çalışmıyorsun. Boş günün olabiliyor. Derslerle tamamen günün dolmayabiliyor. Hafta sonu tatillerin var. Hafta sonu ek derse girip kazancını arttırabilirsin. on beş bin T L üstüne ekleyebilirsin. İleride uzman öğretmen, baş öğretmen olduğun zaman maaşın dört bin ile on bin T L bir ekstra da buradan geliyor. Bakın artılarını sayıyorum. on on üç yıl, on üç yıl sonra yani üçün biri dendiği o mevkiye geldiğinde yeşil pasaport hakkın oluyor. Yeşil pasaportla dünyanın her ülkesine vizesiz gitme imkanına sahipsin. Diyeceksin hocam para yok, nereye gidelim? Ya o zamanın koşullarına göre konuş. Ama bu ciddi bir avantajdır. Şu anda istediğin ülkeye paran da olsa gidemiyorsun. Başka emeklilik ikramiyesi alıyorsun. Sigortan çok yüksek prim olarak yatırıldığı için özel sektöre göre daha yüksek emeklilik maaşı alıyorsun. Başka her okul başlangıcında kırtasiye yardımı alıyorsun. Başka özellikle tabii ki kadınlar için doğum izni süren yanılmıyorsam en son sekiz haftaydı. Ya özel sektörde sana bu imkanları tanımıyor, hatta işten bile çıkarabiliyor. Başka o kadar çok şey sayarsın ki amacına ulaşıyorsun, statün artıyor. Ya bugün bir toplumda devlette memur, devlette öğretmen dendiğin zaman gerçekten ben o kadar büyük makam olarak görmüyorum. Ama toplum bu açıyla, bu bakış açısına sahip bir statün artıyor. Dolayısıyla sen bir buçuk yıl dişini sıkmanın karşında şunları elde edeceksen ben değer diyorum. Peki hocam ben sıralamaya girebilecek düzeye sahip değilim. Ben ne yapayım? Sen ne yapacaksın biliyor musun? Sen yeniden çalışmaya başlayacaksın. Bunu duymaktan hiç hoşlanmıyorsun biliyorum. Fakat dişini sıkıp iyi bir sıralama elde etmenin yoluna bakacaksın. Hocam iki bin yirmi üçler, ben iki bin yirmi üçlerin Milli Eğitim Akademisi'ne takılmayacağını ve yakın bir zamanda bunların atamalarının açıklanacağını, mülakat sonuçlarının açıklanacağını düşünüyorum. iki bin yirmi beşler zaten direkt akademiye geçecek. iki bin yirmi dörtlerin ne olacağı çok belli değil. Dolayısıyla iki bin yirmi dörtler ya boş durup kendine geçecek. Zaten geçen yıldan bir altyapım var. Biliyorum ki çalışmak çok zor, çok sıkıcı. Düşündüğün zaman hafakanlar basıyor. Seni anlıyorum ben. Çünkü ben koçluk yapıyorum. Yıl boyunca yanındayım senin. Anlıyorum neler hissettiğini ama dostum kendi geleceğin için ya. Altyapım var zaten.
Bir daha konuları sıfır baştan hepsine çalışman gerekmiyor. Deneme çözmen, soru bankası çözmen, genel tekrar videolarını izlemen sana yetecektir. Dolayısıyla daha iyi bir sıralama elde etmeye çalış derim. iki bin yirmi beş K P S S'ye de gir. iki bin yirmi beşlerin zaten kaçacak hiçbir şey yok. Onlar çoktan ders çalışmaya başlamış olması gerekiyor. Bakın gerek iki bin yirmi dörtler gerekse iki bin yirmi beşler. Ben kendi branşım adına söylüyorum. Şuraya bırakıyorum. Oynatma listesinden altmış dört video coğrafya videosunu izle. Onu izleyemiyor musun? Hemen altına bakın genel tekrar videolarını izle. Dolayısıyla bedava işte YouTube'dan bu imkanlar var elinde. Ekstra bir şey de harcaman gerekmiyor. Ve bu videolar on sekizde on sekiz net yaptırdı. Çok büyük emek verdik. Dolayısıyla hani bir maddiyatın gitmiyor tekrar çalışmak adına. Sadece zamanı değerlendirmiş oluyorsun. Bak seni ikna etmeye çalışıyorum. Ama emin ol bunu vicdan süzgecime geçirdikten sonra yapıyorum. Yani inanmadığım bir şeyi söylemiyorum sana. Hocam ben YouTube videolarıyla ilerleyemiyorum diye bana o kadar çok mesaj geliyor ki. Hocam ben iradem güçlü değil. Dershaneye gitsem çok pahalı. YouTube'da işte keyfim geldiği zaman o zaman bir uzaktan eğitime yazıl. Uzaktan bir birebir koçluk desteği al. Beni bir sıksın, disipline etsin, canlı ders olsun diyenler için de bu tarafta bir hizmet üretiyorum. Hangisine imkan el veriyorsa. Geldim iki bin yirmi altılara. Bu seneki iki yıllıklar, sağlıkçılar, paramedikler, A T T'ler gerçekten inanılmaz çalışıyor. Artık seksenli seksen beşli puanlar yetmiyor. Hele fizyoterapistler için, diyetisyenler için doksan puan da yetmiyor. O zaman ortaya bir gerçek çıkıyor. Tek yıllık çalışma K P S S'yi halletmeye yetmeyebiliyor. Çünkü rakipler çok güçlü. Startını şimdiden ver. Önce matematik ve Türkçeyi hallet. Bakın bununla ilgili yine size bir kolaylık sağlamaya çalıştım. Rehberlik birimindeki arkadaşlarla oturduk. Neye ne zaman çalışalımla ilgili bir ders programı hazırlıyoruz. Bunu muhtemelen bir Kasım'da ücretsiz olarak Eğit Akademi'den paylaşacağız. Ona göre ilerle. Sen beş altı ay Türkçe matematiği hallet. Matematiği yapmadan artık sen atanma şansın yok. Hocam ben matematik özürlüyüm deme. Önce matematik, Türkçe. Bakın Nisan, Mayıs'tan sonra tarihe başlıyorsun. dört ya da beş ay tarihe veriyorum. dört ayda tarihin altından girer, üstünden çıkarsın, tarih yazarsın. Ondan sonra coğrafya Eylül gibi başlıyorsun. Sonra vatandaşlığa Aralık gibi başlıyorsun. iki bin yirmi altı Mart'ında tüm dersleri bitiriyorsun. En az üç defa tekrar yapıyorsun. En az elli tane deneme çözmüş oluyorsun. Dolayısıyla böyle bir program hazırladık. Bu programa uyarsan iki bin yirmi altının gerçekten starı sen olursun. Bordo berelisi sen olursun. Bu arkadaşlar için de böyle bir yol haritası olsun istedim. Arkadaşlar dilim döndüğünce sorularınıza cevap vermeye çalıştım. İnanmadığım hiçbir şeyi söylemedim. Değinmediğim sorular varsa yorumlara yazarsınız ama şunu tekrardan söylüyorum. Sosyal medya gazlarına gelmeyin. Vallahi insanlar çok fesat. Milleti gaza getirip bu ne ya böyle? Evet bu ne ya? Biz de diyoruz bu ne ya böyle? Yani sistem güzel akıyorken niye değiştiriyorsun? Fakat bir taraftan gizli gizli çalışıyor. İnsanları yıldırıyor. Bunlara kanmayın. Hem tepkinizi gösterin hem de bir taraftan çalışın. Başka alternatifin yoksa yapılacak en güzel faaliyet budur diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Umarım herkes için en güzel sonuç olur ama size düşen zamanı durduramıyorsunuz. Zamanın içini doldurmak. Herkese selamlar, sevgiler.